Sevgili izleyenler, SSK ve Bağkur emeklilerine bu yılın ikinci 6 ayında uygulanacak zam oranı %16.67 olmuştu. Peki ilk ödemeler ne zaman yapılacak? Faruk Erdem'e soralım. Faruk Erdem, ne dersiniz?
Evet, ilk ödeme takvimi geldi. Yani yarın ayın 17'si ve SSK emeklileri ilk maaşlarını bu gece 12'den sonra yatacak. Tabii bu yeni arttırılmış, senin söylediğin gibi %16.67'lik arttırılmış maaşlar yatırılacak. Biliyorsun SSK ve Bağkur emeklileri 6 aylık enflasyon oranında artış alıyorlar. Enflasyon artışları da bu sene işte yılın ikinci yarısı için %16.67 olmuştu, arttırıldı ve bu maaşlar yarından itibaren yatırılacak, 25'ine kadar devam edecek. Ondan sonra da Bağkur emeklilerinin maaşları yatırılacak. Onlar da 28'ine kadar devam edecek. Herkes maaş gününü biliyor ama yine de işte yarın tahsil numarasının son rakamı 9 olanlar alacak. Herkes tahsil numarasının son rakamına göre bu arttırılmış maaşlarını alacak. Burada tabii çok beklenen bir şey vardı. Taban maaşın arttırılması meselesi. O da meclisten geçti. 16.881 lira olarak yasalaştı. Dolayısıyla maaş günlerine de yetiştirilmiş oldu. Biz de onu söylüyorduk yetişir diye. Yetişti. Şimdi yarın yatırılacak maaşta 16.67 arttırdınız maaşınızı ama hala 16.881 liranın altında kaldı. Hazine burada bir seyyanen destek uygulayacak ve size 16.881 lira yatırılacak. Memurlar ayın 15'inde maaşlarını aldılar, artırılmış maaşlarını. Onlara da 1 ile 14'ü arasındaki 14 günlük fark önümüzdeki günlerde yatırılacak. Genelgede zaten Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in imzasıyla yayınlandı. Bir de memur emeklileri var. Onları da söyleyeyim. Onlar da 1 ile 5 arasında maaşlarını aldılar ama zam oranı uygulanamadı. Dolayısıyla onlara da farklar önümüzdeki günlerde Çalışma Bakanlığı bir takvim açıklayacak ve bu ayın içinde yatırılacak diye bekliyoruz. Dolayısıyla tekrar toparlayayım. Yarından itibaren artık 6 aylık yeni maaşlar yatırılmaya başlayacak.
Yani emeklilerin tahsis numaralarının son hanesine göre ödemeler yarın başlayacak. O haneye göre de evet, peyderpey devam edecek.
Her gün devam edecek. Zaten eski daha önce aldıkları maaş günlerinde yatırılmış olacak.
Tamam. Çok teşekkür ederim.